Curve dao 1 dolara doğru koşuyor sevgili dostlarım. Yani CRV tokeni Haziran ayında biliyorsunuz ki %20 oranında bir değer kaybetmişti ve 0.6 dolardan işlem görmüştü. Daha sonrasında ne oldu? CRV burada ufak bir rally yaparak tam tamına %28 oranında bir yükseliş kaydetti. Şu anda 0.9 dolardan işlem görüyor. An itibariyle yani gün içerisinde %10'luk bir artış yaparak 1 dolara ulaşması için gereken rally'yi son sürat devam ettiriyor. CRV tokeninin bir haftalık yükselişine bakacak olursak %45 oranında bir artış gösterdi. Şu anda bile konuşurken her an 1 dolar olabilir. Olursa da şaşırmayın. Ya da siz bu videoyu izlediğiniz zaman 1 dolar olmuş olabilir. Tarihlerimize bakacak olursak 7. ayın 6'sı 2022, saatlerimiz 19.55. Eğer CRV tokeni 1 doları kırabilirse Ağustos ayı çıkmadan 1,5 dolara kadar yanaşacağını tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.